Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir markete geldim ve sizler için aktüel ürünleri çekmek istedim. Bakalım ne gibi ürünler var, hep birlikte görelim. Bu arada kanalıma abone olursanız, beni izlerseniz çok sevinirim. Şimdi herkese çok teşekkür ediyorum. Evet, bakalım e, neler varmış hep birlikte görelim. Evet arkadaşlar, ilk göstereceğim ürün şöyle La markasının espresso bardakları var. Bunlar böyle üçlü olarak satılıyor. E, Roma Espresso bardakları olarak geçiyor. Fiyatı ise otuz iki lira elli kuruş bir fiyatı var. Yine La markasının şöyle servis tabakları var bu şekilde. Bunların da fiyatları on yedi lira elli kuruş. Bunlar da üç yüz yetmiş beş cc çapında. Evet, burada ise desenli baharat seti var. Bunlar da böyle üçlü olarak e, satılıyor. Şu şekilde sizlere e, göstermek istiyorum. Bir tanesini şöyle, burası bantlı olduğu için gösteremiyorum. Şöyle bir tanesini göstereyim. Evet, bunların da fiyatları yüz dokuz lira arkadaşlar, bilginiz olsun. Böyle üçlü baharat seti Keramika markasının. Evet arkadaşlar, burada ise yoğurt, e, kaşıklı yoğurt, e, mama kapları var. Bunlar da bu şekilde arkadaşlar. E, fiyatları ise on altı lira elli kuruş. Bunlar da beş yüz cc çapında. Evet, burada ise dörtlü e, elit kaşıklar var. Bu şekilde bunlar da aynı boyda zaten. E, bunların da fiyatları on iki lira elli kuruş bir fiyatı var arkadaşlar. Burada ise kepçe altlığı ve peçetelik var. Evet, şöyle göstereyim onları da sizlere. Evet, bunlar da bu şekilde arkadaşlar. Şöyle pembesi, bir de böyle e, gri tonlarında. Bir de bu şekilde de peçetelik var. Bunların da fiyatları yirmi dört lira elli kuruş bir fiyatı var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada ise Zambak markasının büyük e, sapsız kesim panosu var bu şekilde. E, bunun da fiyatı otuz yedi lira elli kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise Paşa Bahçe'nin elips kavanozları var. E, bunlar da bu şekilde iki bin beş yüz cc çapında, fiyatı ise elli dokuz lira. E, bunun daha küçük boyu var. Bu da bin beş yüz cc çapında. E, Paşa Bahçe'nin bunun da fiyatı kırk dokuz lira. Evet, en küçük boyu var bu şekilde. Bu da bin cc çapında, fiyatı ise otuz dokuz lira elli kuruş bir fiyatı var arkadaşlar. Evet, burada ise e, kapaklı bu şekilde saklama kutusu var. Gri ve pembe renkte olanı var bu şekilde. Evet, bunlar da on beş litrelik, fiyatları ise kırk beş lira arkadaşlar. Burada ise şöyle e, Lam markasının Sude meşrubat bardakları var. Bunlar da üçlü olarak satılıyor. Fiyatları ise otuz beş lira. Evet, burada ise Lam markasının e, şöyle su bardakları var. Pardon, meşrubat bardakları. Bunlar da böyle e, farklı bu şekilde üçlü. Şu an bir tanesi yok. Fiyatı ise otuz iki lira elli kuruş. Evet, burada ise Okyanus Home'nin e, safir rendesi var. Bu şekilde e, bu tarafını da göstereyim sizlere.
Evet, gayet e, güzel fonksiyonlu bu şekilde. Fiyatı ise elli beş lira arkadaşlar. Evet, burada ise şu şekilde göstereyim. Baharat seti var. Ee, şu şekilde göstereyim. Bunlar da böyle altılı olarak. Bu da bir tanesi eksik. Fiyatı ise otuz dokuz lira elli kuruş bir fiyatı var arkadaşlar. Evet, burada ise, e, burada ise şöyle ahşap saplı mutfak aletleri var. Şu şekilde çırpıcı var arkadaşlar. Ee, burada ise böyle rendesi var. Şöyle göstereyim sizlere. Bu da spatulası. Evet, bunların da fiyatları altmış dokuz lira elli kuruş bir fiyatı var. Ee, bir diğer ürün ise şöyle sunumluk ürünler var. Şöyle göstereyim sizlere. Bunlar metal sunumluk e, ürünler. Siyah ve beyaz renkte olanı var. Şu şekilde. E, fiyatları yirmi dokuz lira elli kuruş bir fiyatı var arkadaşlar. Evet, burada ise yine sunumluklar var. Şu şekilde arkadaşlar. E, bunların da fiyatları yirmi dokuz lira elli kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise tek fiyatlı bıçak ürünler var. Chefs markasının soyacak ve bıçakları şu şekilde de olan var. E, fiyatları ise otuz iki lira elli kuruş bir fiyatı var arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim. E, burada ise böyle soyacağı var. Şu şekilde. Evet, burada ise Lam markasının kilitli saklama kabı var. Bu en büyük oluyor. Ee, ne kadarmış? sekiz yüz cc çapında. Fiyatı ise kırk dört lira elli kuruş. Evet, burada ise e, şu şekilde dört yüz cc çapındaki saklama kabı var. Fiyatı otuz dört lira elli kuruş. Burada ise şöyle gıda saklama poşetleri var. Ee, bunlar da on iki adet var. Fiyatı ise otuz dokuz lira elli kuruş bir fiyatı var. Bu şekilde on iki adet var. Ee, bir diğeri ise şöyle servis tabağı var. Paşabahçe'nin, bu şekilde göstereyim sizlere. Evet, bu da otuz santim çapında, fiyatı ise yüz dokuz lira. Ee, burada ise Lake markasının meşrubat bardakları var. Bunlar da beş yüz on cc çapında, fiyatları ise on yedi lira elli kuruş. Ee, Lake'nin bu şekilde su bardakları var. Bunlar da iki yüz doksan cc çapında, bu şekilde çiçekli, gayet güzelmiş. Ee, bu şekilde farklı modelleri de var. Şöyle göstereyim. Evet, bu şekilde üç farklı modeli var. Bunların fiyatları ise on altı lira elli kuruş bir fiyatı var. Pardon, evet, on altı lira elli kuruş. Burada ise Chefs markasının kek kalıpları var. Bu şekilde baton kek kalıbı var. Ee, bunun fiyatı ise elli beş lira arkadaşlar. Bir de böyle menekşe e, kek kalıbı var. Bunun da aynı şekilde fiyatları elli beş lira. Çok amaçlı mutfak makasları var. Bu şekilde göstereyim. Ee, bunların da fiyatları otuz dört lira elli kuruş bir fiyatı var. Burada ise E, Lav markasının e, kapaklı saklama kapları var. Bunlar da papatya desenli, gayet güzelmiş. E, bir litrelik arkadaşlar bunlar. Şöyle yeşil renkte olanı da var. Onu da göstereyim sizlere. İki farklı rengi var. Şu şekilde bunlar papatya desenli bahara e, komse, konsepte oluyor. Bu şekilde fiyatları otuz dört lira elli kuruş bir fiyatı var. Burada ise e, bulaşık seti var. Şu şekilde göstereyim. Evet, böyle görselde olduğu gibi fiyatı ise on sekiz lira elli kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise Banette'nin e, kupa bardağı var. Şu şekilde bu bal kabaklı oluyor. E, şöyle sizlere göstereyim bunu da. Bu da çok tatlı. Bu şekilde kapağı. Evet, bu şekilde arkadaşlar şöyle göstereyim. Bunun da fiyatı yüz yirmi dokuz lira arkadaşlar. Evet, burada ise kaşıklı baharatlık var. Bu da üç yüz yetmiş cc çapında bu şekilde kaşıklı. Fiyatı ise on dokuz lira elli kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise e, buzdolabı organize var. Bu şekilde göstereyim sizlere. Şu şekilde bunlar şeffaf. Fiyatları ise yirmi dokuz lira elli kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise e, peçetelik var. Şöyle mavi rengi var. Şöyle göstereyim. Ee, bir de bu şekilde pembe rengi var arkadaşlar. Bir de beyaz rengi var. Bunların fiyatları ise on yedi lira elli kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise Paşabahçe'nin kupa bardağı var. Şu şekilde bunlar da Sevgililer Günü'ne özel ürünler. Fiyatları ise elli dokuz lira elli kuruş bir fiyatı var. Yine böyle kırmızı pasta tabakları var. Bunlar da böyle altılı olarak satılıyor. Şu şekilde bunlar on dokuz santim çapında, fiyatları ise yüz dokuz lira arkadaşlar. Ee, burada ise Paşabahçe'nin borcam oval tenceresi var. Şöyle göstereyim bunu da sizlere. Evet arkadaşlar, bu şekilde e, kapaklı ikili olarak da kullanılır. Fiyatı ise yüz lira arkadaşlar. Bu iki bin iki yüz elli cc çapında bu şekilde. Bu da gerçekten de çok güzelmiş. Fiyat ise dediğim gibi yüz lira. Evet, burada ise e, Paşabahçe'nin kalpli çay seti var. Bu da sekizli olarak satılıyor. Şu şekilde tabağını göstereyim. Sade, gayet güzelmiş. Bardağı da bu şekilde kalpli. E, bunların fiyatları ise yüz dokuz lira arkadaşlar. Bunlar sekiz parçadan oluşuyor. E, bunlar da böyle sevgililer gününe özel bu şekilde ürünler. Evet arkadaşlar, burada ise iki bölmeli kaşıklık var. Şu şekilde göstereyim. Bunlar da böyle beyaz iki bölmeli. Bu şekilde e, gayet güzelmiş. Fiyatı ise otuz dokuz lira elli kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise mısır patlatma tavası var. Bu şekilde onu da göstereyim sizlere.
Evet, burada ise e, şu şekilde açma kapama yeri, fiyatı ise yirmi dokuz lira elli kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise e, Emsan markasının çelik saklama kabı var. E, bu da yirmi dört santim çapında, fiyatı yüz altmış dokuz lira. Evet, bu şekilde arkadaşlar kırmızı kapaklı Emsan'ın e, saklama kabı, bu yirmi dört santim çapında. Buradaki ise şöyle yirmi santim çapında, fiyatı ise yüz on dokuz lira. E, bunun da fiyatı şu şekilde yüz altmış dokuz lira. Evet, burada ise dekoratif ledli şömine var arkadaşlar. Bu da şu anda indirimde iki yüz yirmi dokuz liradan iki yüz yirmi dört liraya düşmüş. Ee, burada ise alüminyum e, cezveler var arkadaşlar. Ee, bunların fiyatları ise otuz dört lira doksan kuruş. Bunlar dört yüz elli cc çapında bu şekilde kepçe, şeffaf böyle kaşık e, servis gereçleri var. Bu şekilde şeffaf. E, şöyle yeşil ve e, mor renkleri var. Fiyatı yirmi iki lira elli kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise e, kepçe kaşık altlığı var bu şekilde. Bunun da fiyatı dokuz lira elli kuruş bir fiyatı var. Tek fiyatlı mutfak ürünleri var. Bu şekilde bu da e, bıçaklı soyacak var. Bu şekilde fiyatı ise on beş lira. Evet, burada ise şöyle göstereyim. Bu da e, çok amaçlı bu şekilde saklama kabı. Bunun da fiyatı on beş lira. Ee, burada ise Chefs markasının krep tavası var. Bu da yirmi altı santim çapında. Bu şekilde e, kalp desenli gayet güzelmiş. Fiyatı ise yetmiş üç lira elli kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise balık şekilli güveç var. Şu şekilde göstereyim. Ee, bunun da fiyatı yirmi yedi lira elli kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise tuvalet fırçaları var. Şu şekilde çeşitleri. Evet, üç farklı çeşidi var arkadaşlar. Bu şekilde olanı da var. Ee, bunlar Zambak markasının ürünleri. Şu şekilde fiyatları on yedi lira elli kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise Banette markasının çay tabakları var. Bu şekilde bunlar da altılı olarak satılıyor. Ee, kuş desenli gayet güzelmiş. Fiyatı seksen dokuz lira. Evet, burada ise porselen Banette'nin porselen çay tabakları var. Bu şekilde göstereyim bunları da sizlere. Evet, fiyatları ise seksen dokuz lira. Bunlar da altılı olarak e, satılıyor. Evet, burada ise kerem, e, seramik kaktüs çerezlikler var bu şekilde. E, bunların da fiyatları on dokuz lira. Evet, burada ise şekerlik ve kahvaltılık var. Bu şekilde bunlar böyle ikili olarak satılıyor. Mor rengi var. Bir de bu şekilde e, mavi rengi var. Şöyle göstereyim. Fiyatları on dokuz lira elli kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise matara var. Şu şekilde göstereyim. Bunlar da iki litrelik.
Şöyle fiyatı ise yüz seksen dokuz lira. Evet, burada ise Okyanus Home'nin kare kahvaltı seti var. Bu şekilde dörtlü olarak satılıyor. Evet, bu da melamin oluyor arkadaşlar, bilginiz olsun. Fiyatları ise e, altmış dokuz lira. E, burada ise şöyle mandal seti var, sepeti var bu şekilde. Bunlar da üç litrelik. Fiyatları ise on yedi lira elli kuruş bir fiyat var. Evet, burada ise katlanır süzgeç çeşitleri var. Ee, bu şekilde olanı da var. Ee, bakalım. Evet, böyle farklı ürünler var. Fiyatları yirmi iki lira arkadaşlar. Burada ise kesim panosu var. Şu şekilde göstereyim. Evet, bunların da fiyatları elli yedi lira elli kuruş bir fiyatı var. Bir de bu şekilde e, bulaşık panosu var. Bu şekilde e, fiyatı elli yedi lira elli kuruş. Burada ise böyle katlanır ikili badya var. E, fiyat elli yedi lira elli kuruş. Evet, burada ise çok amaçlı sepet var bu şekilde. Bunlar da üç litrelik oluyor. Şöyle bir tanesini çıkarıp göstereyim. Fiyatları ise on dört lira elli kuruş bir fiyatı var bu şekilde. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.